Ee, manzara izlemeye gelmedik herhalde. Zaten önemli bir randevum var. Hadi başla artık ha, ama sakın ha. Sakın dün gece seni bekledim de gelmedin saçmalığından başlama.
Harika. Bir de beni eken sen değilmişsin gibi konuşuyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sana mesaj attım.
Ben mesaj falan görmedim.
Mesajı görmedin. Tabii. Mesajı gördü, sildi. Yiğit bak, İclal her şeyi biliyor, anlıyor musun? Bak sen yanımıza gelene kadar neredeyse açık açık her şeyi yüzüme vuruyordu. Sonra sen geldikten sonra her şeyi dolandırıp çevirdi, Kerem Sancaktar meselesine getirdi. Bizi biliyor. Neden ondan bekleneni yapmıyor? Neden yakamıza yapışmıyor? Neden çiftliği başımıza yıkmıyor bilmiyorum Yiğit. Ama artık hiçbir şüphem kalmadı. İclal biliyor. Ve bizimle oyun oynuyor.
Tanınmayacak haldesin.
Ne?
Şu haline bak. Dönüp dolaşıp İclal'e saldırıyorsun. Ya yarım yamalak bir telefon konuşması duydun. Onu bizi kıskanıp tekneyi patlatmakla suçladın. O bir psikopatın elinden ölümden döndü. Sen, he? Sen? Sen bir tane züppeyle magazine düştün. Altından kalkamıyorsun diye suçlu gene İclal. Öyle mi?
Tekne meselesinde haksız çıktım. Tamam. Ama bunun için üzgün değilim. Aksine mutluyum. İyi ki arkasından o çıkmadı. İyi ki çocuğun annesi böyle korkunç bir şey yapmadı. Günahını aldım tamam. Ama bu kez ne söylediğimi iyi biliyorum Yiğit. Bak İclal...
İclal, İclal, İclal. Yeter artık. Yani kendi hatalarını İclal'i günah keçisi yaparak düzeltmeye çalışma Nur.
Sana inanamıyorum ya.
Asıl ben sana inanamıyorum. Ya o kadın...
O kadın senin çocuğunun annesi. Biliyorum. Ezberledim. Ama Yiğit bak sana söylüyorum. Çocuğunun annesi bizimle oyun oynuyor ve sen...
Bak, oynayan birisi varsa o da sensin. Artık İclal'in üstüne oynamaktan vazgeç.
Benim en büyük hatam ne biliyor musun Yiğit? Beni dinleyeceğini, söylediklerime, korkularıma kulak vereceğini düşünmek. Unutuyorum, unutuyorum ya. Bütün yaşadıklarımıza sana rağmen ben koca bir aptal gibi senin o muazzam egonu her seferinde unutuyorum.
Benim o muazzam egom var ya, seninle tanıştığım gün yerin dibine girdi. Seninki nerede biliyor musun? Senin egon Arş Dağı'nın tepesinde. Benim çektiğim bunca çile, başıma bütün bu gelenler senin o Allah'ın belası egon yüzünden. Şuraya bak. Benim aşık olduğum, çocuğuma bakıcılık yapan, deli divane olduğum kız hasta bir kadına acırdı. Onu kıskanmazdı. Ama şu karşımda duran cafcaflı manken bozuntusu var ya, iki kuruşluk adamlarla şişirdiği egosuna hasta bir kadını sığdıramıyor. Yazık.
Sen çok pişman olacaksın Yiğit. Beni dinlemediğin için, bana inanmadığın için, bana bu iğrenç sözleri söyleyebildiğin için çok pişman olacaksın. Çok.
Nur. Hadi bin arabaya gel. Nereye gidiyorsun?
İstemez.
Hadi diyorum sana.
Ben ve Egon başımızın çaresine bakarız.
Sen de git. Randevuna geç kalma, tamam mı?
Sen de egonu da al git.
Şimdi düşün Elmas, düşün. Şimdi hesap makinesi gibi düşün. İclal bunu biliyorsa bu sana ne kazandırır? Düşün.
Şehirde işler kısa sürdü demek ki Nur Hanım.
Ben de fotoğrafları seçmek için sizin yanınıza gelecektim. Ama madem önemli bir görüşmeniz var, peki. O halde ben sizden haber bekliyorum.
Efendim abi, gene ne var? Ne? Cahit'le de konuştum ama olmaz diyor. Ne yapabilirim? Hayır ben o kadar parayı bulamıyorum abi.
İyi günler Kerem Bey.
Dün gece o rezil kadın burada kocamı bekledi. Ben ne yaptım? Buluşmalarına engel oldum. Şu zavallı, şu aciz, şu küçük zaferlerime bak benim ya. Kendi evimde kocamla metresinin buluşmasını engelledim. Aman ne büyük zafer ya.
İclal hadi. Yapma bunu.
Ben artık katlanamıyorum. Benim dayanacak gücüm kalmadı. Bu rezalete dayanacak gücüm kalmadı benim artık. Hiç gücüm kalmadı.
Numuneler laboratuvarda hazır. Uzun zamandır aşağı inmediniz. Onlar göndermesinler, biz gidelim. Sizi görmek ekibe motivasyon olur diye düşündüm.
Önemli bir görüşmem var. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. O yüzden yarına bırakalım.
Görüşme mi? Programınızda bir şey göremiyorum.
Senin programında yok. Benim programımda var. Özel bir görüşme.
Özel. Tabii.
Kerem Bey buyurun. Az önce Namık Bey teslim etti.
Ajanstan fotoğraflar mı gelmiş?
Ajanstan değil. Çıkabilirsin.
Selamünaleyküm. Sekreter falan göremedim de öyle girdim ben de.